Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cromwell'i inceleyeceğiz. Şimdi Cromwell altı seviye medium tank kendisi. Eskiden P C tarafında light tank diye hatırlıyorum. O zamanlar eskiden light tank diye hatırlıyorum P C tarafında. Blizz'de ise normal her zamanki gibi medium olarak devam ediyor. Şimdi aracımızın bir bin canı var. yüz altmış hasar atıyoruz. yüz kırk beş deliyoruz. kırk kilometre hızla gidebiliyoruz. Ortalama hızımız. Bazen elliye falan da çıkabiliyor. Tabii ki de. Şimdi mühimmatlarım böyle arkadaşlar. Çok da anlatabileceğim bir şey yok. Çünkü tankta klasik bir medium tank. Yani medium, gerçek bir medium tank. Yani mediumların, yani orta tankların, yani eğer mesela orta tank diye ortaya koyulabileceğiniz bir tank. Fotoğrafını koyabileceğiniz bir tank. Tam orta tank. Yani mesela örneğin Panter gibi değil mesela ya da bu tank gibi değil. O tam orta tank değil. Biraz ağır tankımız mesela. Ama bu tam orta tank. Zırh orta, patlayıcı bile, yani patlayıcı mesela yemiyoruz. Ortalama zırhımız var. Hızlı git- ortalama bir hızımız var. Aşırı hızlı gitmez de yine de hızlı gidiyoruz. Topumuz ilk mesela yüz altmış falan vuruyor. yüz yirmi vuruyor. iki yüze kadar da çıkabiliyor. Tabii o şans eseri. Yani gerçek bir medium tank. Tam medium tank dediğinde uygun bir tank kendisi. Aynısı dört yüz dört seksen beş için de geçer. Mesela dört yüz dört seksen beş de öyle. dört yüz dört seksen beş ve Cromwell tam medium tank. Yani medium tank dediğin araç böyle olur. Aynı mesela Maus'a dediğimiz gibi. Gerçek ağır tank Maus. Hiç ağır tank gibi değil yani. Sadece o medium, yani medium ana muharebe tankı gibi. M kırk sekiz Patton gibi. Onun dışında geçerlilikler böyle. Saf malzemeleri böyle. Confirmation var. Yükseltmelerde zaten full araç.
Ondan sonra başka diyebileceğim hiçbir şey yok. Neyse, başlayalım. Evet, Sevap adlı bir map'e geldik. Yine eski map'lerden biri. Eskiden benim karşıma çok denk gelen ve çok sevdiğim bir map'lerden kendisi. Şimdi eee, ne yapacağız? Bu map'te oynayamayabiliriz çünkü u- unuttum yani. Çünkü ben bu map'e denk geldiğim zamanlarda üç seviye iki seviye oynuyorum. Panzer iki ile M iki Light'ta falan giriyordum. Hemen şurayı alalım. Ah be. Ey, ey gidi günler. Hadi. Tamam. Ah be, delemiyoruz. Hellcat'i patlayıcıyla delemiyoruz arkadaşlar. Patlayıcısı özel. Zaten klasik bir İngiliz tankı. Patlayıcılıktan beklemeyin. Genellikle deliş üzerine kurulan tankları İngilizler. Zaten genellikle zırhı da yok. B'yi alalım da. Puan kalksın, ne olur ne olmaz. Bari win alalım. Valla boşa gitti. Hadi Amx Max. Amx Mas. Tamam. Max değil diyor. O yüzden tekrardan söylüyorum. Tamam. Şimdi Hellcat. Hellcat'in zırhı deyince aklıma şey geliyor. Bir kez Hellcat Hellcat'i ateş ettiğimde sektiydi. S S'ini alacaktım ama alamadım. Keşke alsaydım abi. Koyarmış. Çünkü çok saçma. Yani Hellcat'ten nasıl sekiyor? Bir de normal mermi atmama rağmen. Patlayıcı zaten sekme imkanı sıfır. Öyle bir şey yok patlayıcıda. Neyse. Klasik Wargaming.
Arkadaşı bulaşacak.
Enemy armor is hit. Enemy is hit. We didn't even scratch them. Great shot.
Matilda'yı Matilda'yı ilk oynadığım map buydu. Matilda'yı satın aldığımda ilk çıkan map buydu bende. Onu hatırlıyorum. Matilda'yla geliyordum abi. Bir de zaten her zaman duran bir tane daha çöl map'i var ya. O. Ona denk geliyorum. Ve win. Evet, girdik. Faust adlı bir map'e geldik. Bir dakika, bu, mi- bu map'te muhtemelen siz duymuyorsunuz ama bu map'te niye Çin müziği çalıyor? Onu anlamadım. Neyse, sıkıntı yok. Bu benim mod paketiyle alakalı. Dosyalar kalmış. Bir tane bulup kaçacağım yani. Baksana hiç kimse ekipler gelmiyor. Zaten takımda bir medium tank benim. Karşı tarafta iki tane medium var. Yok ya. Değmez mi? Jagdpanzer dörtte gireceğiz. Karşı gireceğiz. Girmiş uğraşılmaz. Kim bunu sektiriyorsa bilmiyorum. yüz altmış Sherman Firefly galiba. Allah bilir nereden sektiriyor. Şu uçlardan sektiriyor. Tankın arka tarafındaki küçük şeyler.
Enemy armor is hit. Great shot.
Evet.
Penetration.
Peki, fine.
Enemy armor destroyed.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Heavy tankların en sinir eden tank.
Vehicle destroyed.
Heavy Tiger falan. Gerçek heavy'leri sinir edecek tank. İşte. Neyse. O S T M çok iyi şeyle gidiyor ama ya patlayıcı engelleyicisi varmış. Mühimmat atabilirdim aslında da şey değil. Hem patlayıcı engelleyicisi var hem de şey yani tam arkasını dönüyordu. Yan dönmesi lazım. Orada. Gidelim gidelim. Bizim hareketi indirdi. Ben de şimdi onu indirdim. Hareket, merkez, intikamını alacağım. Hareket, merkez.
Enemy is hit.
Aa, top attım, nasıl attım? Nasıl attım ki top?
Penetration. Got him.
Galiba arkadaşın kafası basmıyordu. Aşağı bakabilirdi hani. O tank bayağı aşağı bakabiliyor. Ya hani biraz namlunu aşağı indirip ya da namlunu tamir edip de aşağı doğru çekseydim tabii ki. Aslında olabilir ama gerçi yeni başlamışım. Player yazıyor çünkü. Player bilmem ne bilmem ne artık yazıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar tank dediğim gibi medium tank. Onun dışında yani bu puanlamada puanlamada nasıl puan vereceğim? Şimdi hmm, yani nasıl vereyim, nasıl vereyim? Genellikle her girdiğimde deminki gördüğünüz maçlar gibi maç, maç atıyorum. Yani bence güzel. Çoğu kişi zaten, çoğu WoT oynayan arkadaşım da seviyor. Hatta abim bile seviyor. Bayağı sevdiği bir tank. Sevmesi tabii ki de normal. Çünkü hem hızlı hem hem çok düşük hasar dağıtmıyor. İyi de deliyor. Yani iyi bir tank. Güzel bir tank. O yüzden ben bu tankı on üzerinden dokuz nokta beş veriyorum. dokuz nokta beş vermemin sebebi benim tarzım değil.
Ama oynayabiliyorum. Yani benim tarzım olmamışsa bile oynayabiliyorum. Ha, bazı iki üç maçta ölüyorum. Onun dışında şey değil. He, ö- şimdi öneriyor muyum? Öneriyor muyum? Tabii ki de öneriyorum. Mis gibi bir tank. Cromwell zaten. Hatta bundan önceki tank da zevkli oynaması. Ben bayağı oynadım. Ya, iki tane tankı bile açtım. Sherman Firefly'ı bile açtım artık. Yani o kadar güzel bir tank ki. Sıkmıyor. Yani bir süre sonra tabii sıkıyor da. Eninde sonunda sıkıyor da oynaması eğlenceli bir tank kendisi. Videomuz o kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve bana kulak verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.